Günaydın aşkım. Sen dün gece benim yanımda yatmadın mı? Aa, nerede yattın?
Nereye gidiyorsun?
Dün söyledim ya, üniversiteden arkadaşlarla buluşacağım. Kızlarla. Söylememiş miydim?
Hayır.
Neyin var hayatım? Ne oldu Şevket?
Yok bir şey. Dün gece uyuyamadım.
Kıyamam sana. Hadi beraber çıkalım o zaman. Seni bankaya bırakayım, oradan gideyim. Olur mu aşkım? Hadi. Günaydın.
Günaydın kızım. Nasılsınız bugün?
Sağ olun, iyiyim.
Kahvaltı etmediniz. Bebek için iyi olmaz.
Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Okuldan arkadaşlarla buluşacağız.
Aa, bir lokma bir şey yemeden katiyen bu kapıdan çıkamazsın. Maazallah bayılır kalırsın yavrum.
Anneciğim tamam.
Olmaz olmaz. Bir lokma daha, bir lokma daha.
Israr etme Hayriye, yapma.
Bak bir yudum da süt iç. Bak içine bal da koydum. Gel yavrum gel.
Anneciğim.
Al yavrum.
Anne tamam. Hadi Ferhunde.
İyi günler babacığım.
İyi günler kızım.
Şevket. Ne olur sakin ol. Lütfen abuk subuk bir şey yapma.
Hadi canım.
Fikret. Nesi var? Yüzü beş karıştı.
Kavga mı ettiler yoksa Allah korusun?
Yok canım. Dün gece geç yattı. İnternetten ilan sayfalarına baktı. Hani ek iş arıyordu ya. Belki uykusuzluktandır.
Hadi döndük yine en başa. Ne olacak halimiz Ali Rıza Bey?
Tamam Hayriye, tamam. Yine başlama. Bakacağız bir çaresine.
Çok şekerler ama fazla üstüme geliyorlar Şevket. Tam görmemişin torunu olmuş durumu. Hele Fikret, inanamıyorum. Ay yatak örtüsü işlemeye bile başladı. Ali Rıza babayla da aramız düzeldi.
Benim eve gitmem lazım.
Ne oldu?
Bir şey oldu yok ama gitmem lazım.
İzinsiz mi çıkmıştın?
Öyle sayılır.
Annenler merak etti tabii.
Evet.
Hay Allah, seni de zor durumda bıraktım. Bütün gün seni göremeyince ben dayanamadım. Bir sesini duymak istedim.
Hı hı.
Müsait değilsin galiba.
Evet.
Kusura bakma. Yarın görüşürüz o zaman. İyi akşamlar.
Sana da. Bırak kolumu ya.
Ferhunde? Seni rahatsız mı ediyor?
Yo.
Kim bu?
Tanıştırayım. Eşim İsmet. Şevket Bey bankadan arkadaşım.
Memnun oldum.
Sevmediğin biriyle yaşamak feci bir şey. İşkence gibi. Anlaşamıyoruz biz. O dengesiz, çok kaba, kırıcı. Yapamıyorum, yürümüyor. Çok çabaladım, olmadı. Isınamadım, tenim ruhum uyuşmadı. Ölmeyi istedim kaç kere, onu da yapamadım. Şimdi o bana her dokunduğunda ölüyorum. Kaybettiğim her şeyi sende buldum Şevket. Aşkı, yaşama sevincini, heyecanı. Artık sensiz olmaz. Bundan sonra olmaz. Lütfen Şevket, kötü hissediyorum. Sana ihtiyacım var.
Ama ev olmaz.
Gelmezsen ben de girmeyeceğim. Hem dikkat çekiyoruz burada, komşular görecek. İnan ki kötüyüm. Yalnız bırakma beni ne olur. Ben kendimi sana nasıl affettireceğim?
Af dileyecek ne var ki?
Evlilikten bahsedip tadını kaçırdım. Sonra surat yaptım. İnan ki şımarıklıktan değil, sinirlerim bozuk ondan.
Biliyorum.
Seni ne kadar çok sevdiğimi de biliyor musun?
Evet biliyorum.
O zaman niye hala beni öpmüyorsun?
Şevket? Hasta mısın sen, terlemişsin.
Hayır. Görüşürüz.
Beni öpmeyecek misin? Hey!
İyi değilim Ferhunde.
Vitamin falan al. Bana bak. Şevket!
Şu arabayı takip et.
Gülşen'cim, her şey için çok teşekkür ederim. Misafir ettiğin için. Hiçbir şey sormadığın için de sağ ol. Bugün gidiyor. Sen yolda mısın? Tamam. Ben de birazdan senin evde olacağım. Tekrar teşekkürler canım arkadaşım.
Şimdi Şevket aynı durumdaydı. Babamın korktuğu başımıza geliyordu. İpler bugün kopacaktı.
Şevket? Şevket!
Nerede? Nerede?
Kim nerede Şevket?
Ben sandım ki...
Ne sandın Şevket?
Affedersiniz. Affedersin. Ben Şevket. Ferhunde'nin eşiyim.
Memnun oldum. Ben de Nurdan. Ferhunde'nin eski, çok eski komşularıyım.
Hayır, artık saklamanın bir anlamı yok. Baksana aklına neler gelmiş. Tanıştırayım.
Annem.